Merhaba, Füsun Saka ile İyilik Sağlık programından herkese tekrar merhaba diyorum. Bugün çok güzel bir konuğum var, harika bir sanatçı, İranlı bir ressam Ghazal Bagheri. Hoş geldin Ghazal.
Hoş bulduk.
<laughs> Teklifimizi kabul ettiğin için çok teşekkür ediyorum gerçekten.
Teşekkür ederim. Beni de davet ettiğiniz için teşekkür ederim.
Seninle konuşacağız. Burada sanatçı olmak, yani İranlı bir sanatçı olmak Türkiye'de, onu bahsedeceğiz. Bir de senin sosyal medyanda da paylaştığın, benim de çok hoşuma giden, gençlerin sanatla iç içe olmasına engel olan bu özellikle işte sergi salonları gibi ya da müze gibi oluşumların ya da contemporary gibi oluşumların paralı girişlerinin öğrencilerin diyelim ya da parası buna yetmeyecek olan sanatseverlerin oraya katılımını engelleyebileceği ya da düşüreceği için senin bir takım fikirlerin vardı. Aslında ondan başlayalım, sonra Türkiye'de İranlı bir sanatçı olmaktan devam edelim.
Tabii. Ee, aslında yani ilk paralı e, fuarlar ya da sergiler dediğimizde aslında şuradan başlayalım.
Hı. Evet. Hı hı. Tabii, lütfen.
Parasının işte yüksek olmasının dışında aslında parasının çok yani paralı olması meselesi.
Hı. Tabii tabii tabii.
Yani yani bunu mesela paylaştığımda insanların yani işte parası şu an yüksek diye gidemiyorum diyenlerin benim aslında e, kastettiğim şey işte paralı olması, isterse bir T L olsa hiç fark etmez.
Tabii. Hı. Hı. Evet. Hı hı.
E, çünkü benim esasen sanatla olan görüşüm e, tam tersi.
Hı hı.
Çünkü bana göre sanat tamamen hani ücretsiz olarak e, erişilebilmesi lazım.
Hı hı. Mesi. Hı hı.
Aynen. Ya da ne bileyim tiyatro, sinema, işte müzik gibi ya da erişimi kolay olması e, şeklinde.
Hı hı.
Kendi alanımda, alanımda resim e, alanında en azından resmin görmesi e, adına daha e, yani daha kolay ve tabii ücretsiz olmasını diliyorum.
Hı hı.
O yüzden de kendimce yıllarca böyle protesto ederek ne giriyorum, e, ne para verip e, destekliyorum, ne de kendi işlerimin sergilenmesini istiyorum.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Peki ama senin çok güzel resimlerin var.
Teşekkür ederim.
Gerçekten güzeller. Ee, yani bakabilirsiniz. Ee, G. Ghazal Bagheri diye e, hesabında da var o e, resimleri, tabloları. Ee, ama onu nasıl peki sen ulaştırıyorsun? Maalesef hani sistem içinde olmadığında, dışarıda kaldığında onun da bir yolu olmalı. Muhakkak ki bulmuşsundur.
Tabii ki tabii.
Hı.
Yani aslında e, sizinle de önceden konuştuğum gibi galeriler hakkında da konuşmak istiyordum aslında.
Hı. Hı hı. Evet.
E, yani bizim için ya da işte görsel sanatçılar için en iyi, yani bize gelen en iyi şey aslında sosyal medya.
Hı hı.
Orada e, her yerde tüm insanlara ulaştırabiliriz.
Hı hı. İmkan var, evet.
Aynen aynen.
Hı hı.
Bir de şöyle bir şey de oldu aslında, e, hani işte Mamut ya da Contemporary gibi hani paralı olan e, fuarlarda da şöyle bir şey oluyor.
Hı hı.
İster istemez sanatçıların belli bir kesim için sanat ürettiklerini e, gördüğümüz için aynen evet evet ve bu kültür e, yani yıllarca devam ediyor.
Düşünmeye başlıyoruz. Hı.
Yani on iki yıldır ben Türkiye'deyim ve bunu e, aslında görüyorum.
Hı hı. Hı hı. Görüyorsun.
Yani sanatçıların sadece işte belli bir kesim için e, resim.
Bunu biraz açmak istiyorum. Bu önemli. Ben de buna inanıyorum çünkü.
Yani e, hitap ettiğiniz kesim e, ve sizin oradaki varoluş nedeniniz haline geliyor bir süre sonra. O nedenle de e, gerçekten siz olmaktan çıkıp e, kendi yeteneğinizi bir yere aktarmak haline geliyor.
Evet.
E, ya da işte e, o oluşumun içinde var olmak gibi bir duruma geliyor. Ama bunu bir sanatçı olarak senden dinlemek isterim ben. Yani neye dönüşüyor bir sanatçı burada? Uygulayıcıya mı acaba?
Yani aslında şöyle hani e, bir takım e, zengin insanların e, paralarını harcamak istediği yerlere oluşuyor.
Hı. Hı. Hı hı.
Yani o sanatın amacından çıkıyor. Yani orada ne bileyim sanatçı toplumun bir kesimini artık anlatmıyor.
Hı hı.
Yani bunu e, hani seçimden önce de ben e, bu konuyu dile getirmiştim.
Hı hı. Hı hı.
Yani insanlar işte işte A partiden B partiye hep böyle sürekli birbirlerine işte ötekileştirdiklerini iddia ediyor ama bence aslında sanatçıların ya da düşünürlerin, entelektüel işte insanların bu iki kesimin birbirlerinin sesini duyulabilmesi için bir şeyler üret, üretmedikleri için geldiğini düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ee, o yüzden yani böyle işte sanatçılar e, belli bir kesim için bir şeyler üretmediklerinde ve sadece o işte o zengin ya da üstün kesimler için bir şeyler aynen e, ürettikleri için e, aslında sanatın e, sanat kalıbından çıkıyor bence.
Satın alabilecek olan. Hı hı.
Yani anlamı kalmıyor.
Evet, bir e, iş gibi yani hani e, özür dileyerek söylüyorum.
Evet.
Bir başka iş kolu gibi.
Evet, evet, evet.
Yani e, ne bileyim hani çanta üretmek de sanattır, e, bir şey demiyorum ama hani neredeyse e, zanaat, evet, aynen öyle.
İşte sanat ve zanaat ayrımı gibi. Evet.
Sen çok güzel söyledin. Aynen o hale geliyor.
Teşekkür ederim.
Ee, peki çevrendeki genç sanatçılar vardır mutlaka bunları tartıştığınız ya da e, seninle hemfikir olan, olmayan, onların fikirleri neler? Mesela e, bununla ilgili ben konuştuğumda geçenlerde bir arkadaşımla bana dedi ki, e şimdi yani dedi sanatçılar da dedi tablolarını satmasın mı, nasıl geçinsinler dedi. Bu aynı şey mi sence? Buradan yanıt verelim.
Yani e, evet yani aslında yani e, işini satmak ya da yani yine kendi alanımdan işte resmini satmak sadece contemporary ya da Mamut'a sınırlı değil.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani ayrıyeten dışarıda herhangi bir galeriyle de işbirliği ya da en yani tabii ki tabii işte sergiler e, yapılabilir ya da işte sosyal medyada yani ben rahatlıkla sosyal medyada kendi işlerimi de satıyorum ve yani bunda bir sorun olmuyor yani.
Yapabilirsin. Hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ee, aslında galeri meselesinde gençlerden oradan bana mesela çok fazla hani yeni mezun olmuş ya da işte yeni resime başlayan insanların işte şu X galerinin beni temsil etmesini istiyorum falan filan böyle işte tabii e, nasıl olur, nasıl galeriye başvurabilirim ve benim de hep söylediğim şey e, aslında tabii ki de işte şu marka galerinin seni temsil etmesi önemli.
Heh, galeri, evet, evet. Hı hı. Hı. Diyorlar. Evet. Hı. Hı hı.
Ama bu e, aslında e, bir taraftan tabii ki çok önemli ama bir taraftan o kadar da yani ona göre işte işler üretilmemeli.
Hı hı.
E, yani işte az önce
Senin ürettiğin işi onun e, belki istemesi sadece olabilir.
belki evet evet aslında bir işbirliği.
E, o ayrı, o bir işbirliği ama onun için üretemezsin.
Evet evet. Ama yani sırf tabii ki sırf yani o galeri için iş üretilmeli ya da işte ben bu galeriye resim yapmıyorum ya da e, bu resimlerim, işlerim bu galeride sergilenmiyor.
Hı. Hı hı.
Ben kötü bir sanatçıyım ya da işte yeter yeteri kadar sanatçı değilim gibi düşünenler çok var.
Hı. Hı hı.
Sadece şunu söyleyeyim, yani aslında bizim galerilere ihtiyacımız yok. Hani sosyal medyadan dolayı galerilerin bize ihtiyacı var.
<chuckles>
Yani genel olarak tabii ki yani o yüzden ya şimdi böyle davranıldığı için o işte o, o kültürden dediğim için böyle davranıldığı için de galerilerde de şöyle olur.
Tabii ki bütün sanatçılara ihtiyaçları var, aynen. Hı. Hı. Hı hı.
İşte sanatçı seçiyorlar ya da sanatçının bilmem şu takipçisi olduğu için tabii ki ya da işte sanatçıyı sanatçı olmaktan daha çok işte selebriti olarak görüyorlar.
Tabii ne kadar takipçisi var. Hı. Hı hı.
İşte bu şekilde hani ön e, yargıyla e, seçtikleri için bu da yine o kötü devam eden bir kültürün e, besleyicisi oluyor.
Hı hı. Bence bir de bunun sonucunda bazı ressamların, e, yani heykeltıraş da buna e, şey olabilir, katılabilir ama her yerde resimlerini görüyoruz.
Hı hı hı.
E, ve onlar hani alıp başını gidiyor. Gerçekten her yerde görüyoruz onları.
Evet, evet.
İşte e, otellerin lobilerinde görüyoruz, e, fünikülerde bile girişinde bile görüyoruz, her yerde görüyoruz ama e, diğer sanatçıları onlar da o şekilde davranıyorlar.
Kesinlikle.
Aslında sistem e, bütün toplumda aynı. Yani sadece sanatçılar için geçerli değil bu. Bütün meslek gruplarına, gazetecilerde de böyle.
Evet, evet. Evet.
Yani çok değerli pek çok gazeteci dışarıda durabiliyorken e, daha işte takipçili, zaten insanlar onun için çıldırıyorlar.
Evet.
E, yani daha çok takipçim olsun, daha fazla dikkat çekeyim. Çünkü insanlar seni ona göre bir yere koyuyorlar, bir işte alıyorlar kendi bünyelerine ya da almıyorlar. Sen mesela resimlerini sosyal medyada evet paylaşıyorsun. Onun dışında sana nasıl ulaşıyor insanlar?
Aslında en kolay yolu sosyal medya.
<clears throat> Hı.
Yani ya da işte e-mail.
Hı hı.
Ee, yani e, dediğim gibi ben çok fazla hani şu işte X galeri beni temsil etmiyor henüz, bilmiyorum belki gelecekte olur ama yani e, beni en çok en kolay sosyal medya, kendi sosyal medyam işte Instagram daha çok hani görsel olduğu için ya da Twitter, YouTube.
Hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet. Hı hı.
Hani e, ya da Google'de adımı yazdığınızda çıkıyorum.
Hı hı. Hı hı.
Hani en kolay yolu bu. Ee, bu kadar.
Bu, bu kadar diyorsun. Ee, bir, şimdi Türkiye'de sanatçı olmaya geleceğiz.
Evet.
Yani Türkiye ve İran, hani on iki yıldır buradasın ama hani on iki yıl öncesindeki İran'ı da sonuçta hatırlayabilecek yaştasın.
Evet. Tabii ki tabii.
Orada sanatçı mıydın? Yani sanatçıydın ama eserlerini sergileyebiliyor muydun ya da paylaşabiliyor muydun? Bunları bilmiyorum ama hani bahsedersen sevinirim.
Tabii. Yani şimdi e, ben otuz yaşındayım. Yani on iki yıl önce biraz evet liseydim.
Hı. Yani biraz küçüksün.
Evet.
Evet, on sekiz.
<laughs> Evet, evet.
Evet. Hı.
Ee, yani İran'dayken e, iki farklı e, tarz hocanın öğrencisiydim. Onun dışında işte liseye gidip gidiyor, geliyordum.
Hı.
Yani orada bir e, sosyal bir kimliğim yoktu aslında İran'da.
Hı. Hı.
İşte öğrenciydim.
Hı hı.
Ee, onun dışında ama şöyle işte e, resim hocamın yanında hani e, böyle işte ilk e, aşamadaki işte yeni başlayan resimleri ben ders veriyordum.
Ha, orada resim.
Evet, evet.
Ha, ha.
İşte portre, sulu boya.
Hı.
Şu anda da işte kendime özel ders veriyorum.
Hı hı. Hı hı.
Daha çok sulu boya.
Hı hı.
Ee, böyle e, zaten işte Türkiye'ye geldik.
Hı.
Ee, evet.
Sonra Türkiye'de nerede okudun? Ne yaptın?
Ee, İstanbul Üniversitesi Sosyoloji okudum.
Hı. Ha, sosyoloji okudun.
Ee, zaten sanat okumaya karşıydım.
Hı. Neden? Neden?
<laughs> Yani e, yani ya şöyle, evet evet yani sanatı üniversitede e, okunacak bir.
Sanat okunacak bir şey değildir diye mi? Ha, benim öyle bir fikrim var bu arada. Ha. Hı.
Çünkü üniversitede daha çok işte e, tarihten e, hani daha çok evet tarih falan.
Hı. Yani her türlü evet yani alanda eğitim görülebilir de.
E, e, ama yani sanatı en azından ben e, ya da resmi e, üniversitede e, okunacak bir bölüm olarak görmüyorum.
Hı. Hı. Hı.
Çünkü üniversiteden mezun olanları da işte e, ya hiçbir resim yapamayanlar, e, yapamadıklarını görüyorum ya da tamamen kendi hocalarına benzediklerini görüyorum.
Hı. Hı hı. Hı.
Ki bu da hocanın zaafı aslında.
Zaten hocaların asistanı olarak çalışıyorlar.
Tabii.
Yani isim vermeyelim. Öyle hocalar şeyler var. Hocalar demeyeyim de daha doğrusu çok ünlü ressamlarımızdan birinin ben atölyesine gitmiştim. Böyle beş katlı mı dört katlı bir yerde. Ee, her katta abartmayayım ama gerçekten onlarca tablo ve öğrenciler çalışıyordu. Ama biz onları işte o dediğim otellerde, bir takım yerlerin lobilerinde veya galerilerde gör- görüyoruz yani gerçekten öyle bir şey.
Evet. Evet. Evet, evet.
Ama bu kabul edilen de bir şeymiş. Ben buna çok şaşırıyordum ve bunu hep konuşuyordum ama insanlar bunu çok normal görüyorlar.
Normalleşmiş, evet.
Böyle böyle öğreniliyor diyorlar ama böyle böyle biri olmayı öğrenebilirsin.
Evet, yani birinin sahtesi belki de.
Birinin tarzı olmayı öğrenirsin.
Evet, evet.
Ha yani evet. Hı hı.
Ee, aslında yani orada işte bir İranlı olarak e, Türkiye'de e, yani çok fazla hani böyle İranlı ya da Türk işte kadın böyle şeylerin e, altını çizmekten hoşlanmıyorum ama yani zaafını yıllarca ya da son zamanlarda yaşadığım şu: e, İran'da sanatçı olmak daha çok hani e, aktivist olmakla beraber geliyor.
Hı, evet, onu soruyorum zaten. Hı hı. Evet. Hı hı. Kabul ediliyor.
Evet evet, bu normalleşiyor yani.
Ama durumsal bir şey o çünkü.
Yani bunun doğru olan, olduğunu söylemiyorum ama yani mesela işte sanatçısın, bu konu hakkında konuşmalısın, bu konu e, senin gündeminde olmalı, senin işte şu markayla giydiğin değil de de işte bu konu hakkında konuşmalısın, bir fikrin olmalı gibi toplum senden bekleniyor.
Hı hı. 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 Hı hı.
İşte Türkiye'de yani yüzde yüz demeyelim ama biraz tam tersi.
Hı hı.
Yani e, sizin e, mesela işte bu hani contemporary e, şeyden dolayı mesela işte meslektaşlarımla da aynı şeyi konuştum.
Hı. Nasıl? Hı. Evet. Oradan girelim. Hı hı.
Onlar da aynı e, dertten muzdarip ama hepsi yine her sene e, o, orada katıldıklarını görüyorum.
Hı hı. Oralara katılıyorlar. Hı.
Yine işte hem katılarak e, bu sistemi besliyorlar hem de para vererek besliyorlar.
Besliyorlar. Evet. Tabii.
Çünkü zaten ücretleri de belli ki sanatçıları desteklemiyor zaten.
Hı.
E, ya şöyle mesela işte destek görmüyorum.
Hayır, orada nasıl oluyor? Hem de burada izleyicilerimize de anlatalım. Yani e, oraya hangi koşullarla giriyorsun? Yüzdesiyle değil mi? Bir yüzde diyelim ki işte bu bunu satacağım ben orada. Bu ürün benim sanat eserim. E, yüzde kaçını sana veriyorlar?
Aslında contemporary daha çok işte galerilerin katıldığı ve galerilerin işte sanatçıların, evet evet.
O da hı, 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 hı. İşte galeri de evet. Hı hı.
Ee, Yani e, bir de yurt dışından da bayağı işte geliyorlar.
Ha, evet. Hı hı.
Yani ben de böyle yıllar önce böyle bir galeride resimlerimi orada koymak istedim.
Hı. Hı hı.
Ben istemedim yani. Ve yani e, işin şeyi de şu yani böyle e, bir şeyleri mücadele ederken yani tam çok büyük bir mücadele değil kendi çapımda yapabildiğim kadarıyla e, dışlanıyorsun.
Hı hı. Hı hı, tabii kendi içinde.
Yani yalnız kalıyorsun ve görüyorsun ki her sene işte tüm arkadaşların hem katılıyor hem gidiyor ve işte bu konuda yalnız kalıyorsun.
Hı. Hı hı.
Yani böyle e, hani ya da sizin dediğiniz gibi işte öğrenci işte e, resim okuyan işte ya da e, üniversite resim okuyan insanların da işte ressamların e, işte ünlü ressamların taklidini yapıyor.
Hı hı.
Ya yapmayın.
Hı hı. Hı hı.
Yani kendi tarzınızı yapın.
Ya da kendi tarzın neyse onu koy.
Yani
Peki sen şöyle bir şey yapamaz mıydın? Aklıma geldi şimdi seninle konuşurken.
tabii.
Çünkü e, ne bileyim o da bir yol olabilir miydi? E, seni göster. Çünkü yurt dışından katılımlar da var.
Hı hı.
E, tabii ki sosyal medya kendini göstermek için gerçekten ben inanıyorum. Yani e, yayınların orada kendini gösterdiğine inanıyorum.
Tabii ki tabii.
İnsanların hepsi doğru ama e, bu oluşumlarda önce yer alıp tanıtıp sonra bir daha hiç oraya girmemek, hani e, senin gibi insanları da senin safına çeker mi? Hani burada bir savaş yok ama tavır olarak.
Olabilir. Evet evet.
Hı.
Yani ama ya yine tanınmak için bir sürü başka yerler de var.
Hı hı.
Yani biz bir sistemi ya da bir şey eleştiriyoruz ama yine de yani besleyerek onu eleştiremeyiz.
Hı hı. Onun içinde. Hı hı.
Yani oradan tamamen dışarı çıkıp onu eleştirmemiz lazım.
Hı hı.
Yani e, ben yani yani insanların hani resimlerimi satıyorum, gelir kaynağım tamamen benim de tamamen gelir kaynağım.
Hı hı. Ha, onu soracaktım ama ben de şimdi bekliyordum.
Ama yani evet.
Acaba sorsam mı? Ee, senin gelir kaynağın resimlerin.
Tamamen resim. Evet evet.
Tamam. Hı.
Ama ben başka şekilde başka yollar aradım. Yani illa herkes contemporary katıldığı için resimlerin tüm resimleri satılıyor diye zaten bir kural yok.
Hı. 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 Hı hı.
Ee, ama yani başka yollar da olabilir. Yani sen hem bu sistemi eleştiriyorsun hem de orada her sene işlerini sergiliyorsun.
Ya- Yayınlıyorsun, sergiliyorsun.
Yani bu hiç doğru değil yani.
Evet, evet. Peki arkada senin gibi yapan arkadaşın var mı? Ya arkadaşın demeyeyim, tanıdığın e, sanatçı, hani birlikte yol aldığınız bir oluşum vardır mesela.
Yok. <laughs> Yok.
Diyelim ki siz, sen buna karşısın. Çok da, bana göre çok güzel bir şey. Ama mesela çoğalsanız, başka arkadaşların, başka e, sanatçılar katılsa ve e, sizin e, oluşumunuz mesela paralı olmasa, insanlar istedikleri gibi gelip ziyaret etsinler.
İşte istiyorum. Ya zaten resim lüks bir şey yani biri istese e, orada gelip alır ama görmesi bana çok hani çok acımasız geliyor gerçekten.
E, hı. Hı hı.
Yani böyle sen e, sadece belli bir kesimin e, gelip e, para ödeyerek benim resimlerimi görmesi bana doğru gelmiyor yani.
Hı. Hı. Hı hı.
Bir de ne anlatıyor değil mi sanatçıya bu?
Yani
Yani hani böyle onur mu duyuyorsun? Çok mu gururlanıyorsun?
yani benim için hani mesela hani diyorlar ya sanat sanat için mi toplum için mi? Yani sanatın sanat için olmasının dışında yani ben e, işte ressamlar için resim yapmıyorum ki. Ben hani hayatımda belki hiç resim görmemiş ya da sanatla hiç tanışmamış insanı sanat dünyasını sevindirip ya da içine çekmek benim için daha değerli.
Evet, hayal dünyası çok daha gelişmiş olan genç insanın.
Tabii ki. Tabii.
Yani gerçekten çünkü e, daha yaş aldıkça insanların pek çok şeyi gibi o da azalıyor. Halbuki e, sanat, e, yani düşünsene çocukların yaptığı resimler bazen çok çok güzel oluyor.
Evet, evet. Tabii ki.
Hani onların görerek büyümesi. Yani Floransa'da gezerken bir müzenin içinde geziyorsun, bir şehir. E, para mı ödüyorsun yani şehrin her yerine?
Evet, evet.
Hayır.
Kesinlikle.
E, bunun gibi ama müzeler dünyada da paralı.
Evet.
Yani maalesef paralı. Bazı kesimler hani parasız, e, gazeteciler falan ücretsiz giriyorlar. E, ama belki de hani senin bu e, tepki duyduğun şey ya da pek çok aslında insanın tepki duyup maalesef içinde yer aldığı şey bir gün belki gelecek. Evet, herkesin hizmetinde. Ne bileyim, e, bazı sokak sanatçıları var. Şimdi aklıma getirdi senin söylediklerin. Sokak sanatçısı demeyeyim, o sokakta resim yapandan bahsetmiyorum.
Hı hı.
Sergiledikleri eserleri aslında sokağa da taşıyan.
Hı hı.
Mesela Akaretler'de öyle bir sergi olmuştu. Adını unuttum şu anda.
Evet, evet.
Ee, ama bir takım eserler hep böyle dışarıdan yürürken de izleyebildin. Ee, belki böyle bir şey bir seçenektir.
Evet.
Güzel bir seçenek olabilir.
Olabilir. Ay, yani bu da olabilir.
Bilmiyorum. Hı. Hı hı.
Yani en basit yani galeriler ya bir sürü İstanbul'da bir sürü galeri var. Yani gitgide de bu konuda da aslında çok güzel bir şey.
Hı hı.
Gitgide de çoğalıyor.
Evet, çoğalıyor gerçekten.
Evet evet Ee, ve e, ama yine de dediğim gibi yani sırf e, işte galeriyle sınırlandırmamak lazım yani.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü az önce dediğiniz gibi hani tanınma e, aşaması yani beni e, işte İstanbul'daki ya da Türkiye'deki meşhur galeriler henüz temsil etmedi ya da belki de hiç etmeyecek bilmiyorum.
Hı hı. Hı hı. Evet. Evet.
E, ama yani mesela işte e, şu galeride işini yapan ya da Contemporary'de işlerini sergileyen arkadaşlarım ya da meslektaşlarımdan daha fazla takipçim var mesela.
Hı hı. Hı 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 hı. Evet.
Yani e, ben de hep şunu düşünüyorum yani işini doğru yaptığında ve kendi doğru bulduğun yolda devam ettiğinde eninde sonunda insanlar seni tanıyacak ve ulaşıyor yani.
Hı hı. Ulaşıyor. Evet.
Yoksa işte şu kesim için, bu galeri için, bu insanlar için ürettiğinde bu sen olmuyorsun ve ürettiğin şey de e, unutulup gidecek yani.
Hı hı. Hı hı. Gidecek. Peki e, tekrar dönecek olursak daha sonlara geliyorum.
Tabii.
E, Türkiye'de İranlı bir sanatçı olmak, sonuçta İranlı e, yani bir sanatçısın. E, nasıl bir şey? Yani e, sizin böyle bir beraber toplandığınız e, işte sanatçılar tabii ki kendi çevrenizde var mı İranlı? Onlar Türkiye'yi nasıl görüyorlar ya da hiç yoksa sen nasıl görüyorsun? Türkiye'de sanatçı olmayı nasıl ad- yani tanımlarsın bize?
Eee, aslında evet, evet.
İran'dakini soramıyorum artık, on sekizin evet. Birazcık daha sanki.
Evet, evet. Aslında İran'daki işte sanatçı arkadaşlarımla işte Türkiye'de çok fazla İranlı tanımıyorum.
Hı, hı, hı. Hı hı, tanımıyorsun evet.
E işte İran'daki sanatçı arkadaşlarımla hala e, işte konuşuyoruz ama Türkiye'de sanatçı olmak bence her yerde sanatçı olmak gibi, yani çok zor bir şey.
Hı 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 hı
Ama Türkiye bir tık daha zor.
hı
E, çünkü sanatçılar da hani bu e, az önce dediğim bu kültürü besledikleri için e, biz böyle e, çünkü eninde sonunda bir iş yapıyorsun ve tabii ki de o işin satılmasını istiyorsun.
hı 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 hı. Evet.
Ama belli bir kesim için bir iş ürettiğin için diğer insanlar e, ya da toplumun e, diğer sınıfı seni görmeyip, e, seninle tanımayıp, senin e, aslında e, aynen senin resmini satın alabileceği e, iş kişilere ulaştıramıyorsun aslında.
Hı hı. Tanışmayıp evet.
Yani o sistemi beslediklerin için.
Ha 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 evet. Tabii tabii.
E, yani e, o yüzden Türkiye'de bir tık daha bu zor.
Hı hı.
Tabii bu e, eğitimden de görüyorum. Mesela biz, biz işte mesela işte ben e, işte ilkokul, ortaokul, liseye kadar İran'da okudum. Ve mesela bizim işte okulda işte resim ya da sanat dersi çok gerekliydi.
Hı hı. Hı hı.
E, o yüzden mesela ben bunu tabii Türkiye'de bilmiyorum ama arkadaşlarımla konuştuğumda bizde de mesela yoktu bu. Hani bu e, İran'da biraz hani kökleşmiş o konuda işte.
İran'ın sanatla ilişkisi çünkü onu bitiremediler en azından.
Tabii ki. Evet evet tabii ki kesinlikle yani onu e, o yüzden belki de hani sanatçı olmak İran'da daha çok aktivist e, le aynı kategoriye giriyor.
O olmadı yani. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet. Hı hı. Kategoriye giriyor evet. Ama yani İran sineması diye bir şey var.
Evet evet ya da edebiyatı evet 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 evet
Dünyada var. Edebiyatı zaten onu saymıyorum bile. O çok yüzyıllardır yani. E, dolayısıyla resim de tabii ki orada e, senin söylediğin gibi gelişiyordur eğitimi. Bizde ise e, zaten ilkokul, ortaokulda yetenekli bir çocuksan okulda tanınıyorsundur belki.
evet
Ama onun dışında işte üniversite eğitimine kalıyor. Çok istiyorsan ya da işte hocalarla birlikte çalışıyorsun.
evet evet. Yani ben de istiyorum ki tabii ki ben de istiyorum ki Türkiye'de de yani hani İran gibi değil ama en azından hani e, diğer gelişmiş ülkeler gibi siyasi meselelerin dışında yani sanatçı olarak rahatlıkla e, işlerimi satabileceğim insanların hani yani bu konuları düşünmeyeyim.
Hı. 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 Hı hı. Hı hı.
Daha çok işte nasıl resim yapacağımı düşüneyim. Yani ben neden bu konuları düşünmek zorundayım?
Hı hı.
Hani neden bir şey protesto etmek zorundayım?
Evet. Hı hı. Hı hı.
Yani daha çok işte e, anlatmak istediğim hikayeleri anlatayım. Ama yok ben işte bunları düşünüyorum. İşte her sene bakıyorum arkadaşlarım katılıyor. Yine diyorum ki bu demek ki böyle devam edecek yani böyle ben dışlandım ve tek başıma ben sadece yapıyorum.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Bence dışlanmadın.
<laughs>
Ee, yani e, biz seni tanıdığımıza göre, değil mi?
Evet.
Yani bu çok önemli bir şey. Ee, demek ki insanlar seni fark ediyorlar. Ee, senin eserlerini e, gerçekten beğeniyorlar. Takipçilerin, ben takipçiyle eş- eşleştirmek istemiyorum ama e, gerçekten çok güzel tablolarım var.
Tabii ki tabii. Teşekkür ederim.
Ciddi söylüyorum gerçekten.
Çok teşekkür ederim.
Mutlaka bakın, e, Instagram'da izleyebilirsiniz. Yani e, ismini yazdığınızda da e, bulacaksınız.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum katıldığın için yayınımıza.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Çok güzeldi.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.